Merhaba arkadaşlar, Kübra'nın Mutfağı YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yapım aşaması sadece on dakikanızı alacak, fırın kullanmadan, bisküvi kullanmadan hazırlayabileceğiniz, kek hazırlamadan yapabileceğiniz enfes bir tatlı tarifim var. Köpük köpük ağzınızda eriyip gidecek dondurma lezzetinde, özellikle yaz aylarında sürekli yapıp tüketmek isteyeceğiniz en lezzetli tatlı tarifi. Hemen tatlımızın yapımına geçelim. İlk olarak alt kısmını hazırlıyoruz. Bunun için uygun bir tenceremin içerisine bir su bardağı dolusu irmik ve bir su bardağı dolusu toz şekerimi alıyorum. Kuru malzemelerimi ilk etapta güzel bir şekilde karıştırıyorum. Daha sonra üzerine bir litre soğuk sütümü ilave edip az bir miktar daha karıştırmaya devam ediyorum. Son olarak içerisine bir adet rendelemiş olduğum limon kabuğu, yarım limonun suyu ve yarım çay kaşığı zerdeçalımı ilave edip karıştırarak ocağımın altını açıyorum. Orta ateşte sürekli karıştırarak kaynayıp koyulaşana kadar pişiriyorum. Zerdeçal eklemeden de hazırlayabilirsiniz arkadaşlar. Fakat lezzet olarak zerdeçal hiçbir şekilde kötü olmuyor. Sadece renginin daha koyu olmasını sağlıyor. Kaynayıp koyulaştıktan sonra içerisine bir paket şekerli vanilya ilave edip bir miktar daha karıştırıyorum. Ben tatlımı büyük boy yuvarlak borcamda hazırlıyorum. Hazırlamış olduğum tatlımın hepsini borcamın alt kısmına döküyorum ve her yerine eşit miktarda dağıtıyorum. Daha sonra ılıması için bekliyorum. Ilıdıktan sonra buzdolabıma koyuyorum. Üzerine krem şanti süreceğim için tamamen soğumuş olması gerekiyor. Rengi ve lezzeti gerçekten harika oldu arkadaşlar. Limonun verdiği aroma da tatlıya ayrı bir lezzet katıyor. Tatlım soğumaya yakın ben de üzeri için krem şantimi hazırlıyorum. Bir paket toz krem şantimi uygun bir karıştırma kabımın içerisine alıyorum ve üzerine bir su bardağı soğuk sütümü ilave ediyorum. Mikserimle krem şantim koyu bir kıvam alana kadar karıştırıyorum. Her tarifimde de belirttiğim gibi sütünüz ne kadar soğuk olursa krem şantiniz de o kadar çabuk kıvam alacaktır. Krem şantim bu kıvama gelene kadar çırpmaya devam ettim. Bu kıvama geldikten sonra soğumuş olan tatlımı buzdolabımdan çıkartıyorum ve üzerine krem şantimi sürüyorum. Hazırlamış olduğum krem şantimin hepsini tatlımın üzerine bu şekilde alıyorum. Daha sonra spatula yardımıyla her yerine dağıtarak üzerini güzel bir şekilde düzeltiyorum.
Krem şanti ile tamamen kapladıktan sonra üzerine bol miktarda Hindistan cevizi serpiyorum. Her yerini kaplayacak şekilde Hindistan cevizimden serpmeye devam ediyorum. Evinizde krem şanti yoksa veya krem şanti kullanmak istemiyorsanız tatlınızı bir kalıbın içerisine döküp daha sonra tamamen soğuduğundan emin olduktan sonra dilimleyip dışını Hindistan ceviziyle kaplayıp lokum şeklinde de hazırlayabilirsiniz. Tatlımı üzerini Hindistan ceviziyle kapladıktan sonra dilimlemeye geçiyorum. Tatlımı bu şekilde dilimliyorum. Her dilimlediğimde bıçağımı siliyorum. Dilimlerken de tatlımın ne kadar güzel olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Son olarak tatlımın üzerini süsleyip servis ediyorum. Tatlımın üzerini süslemek için iri kırılmış Antep fıstığı kullandım. Antep fıstığından her bir dilimin üzerine bir miktar koydum ve süsleme işlemini bitirdim. Süsleme aşaması tamamen sizlere kalmış. Dilediğiniz şekillerde farklı malzemeler kullanarak da süsleyebilirsiniz. Artık tatlımdan bir dilim çıkartarak sizlere iç görüntüsünü de göstermek istiyorum. Tatlımın iç görüntüsü de bu şekilde. Dediğim gibi hem renk olarak hem de lezzet olarak gerçekten muhteşem oldu. Yani yiyen herkes bu tatlının tarifini soracak diyebilirim. Daha önce belki de hiçbir yerde görmediğiniz, ilk defa benim denediğim bu tatlıyı denemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Gerçekten limonun verdiği aroma ve lezzet olarak favori tarifiniz olacak bir tatlı tarifi oldu. Sizlerle tatlımızın tadım testi yaparak kıvamına da birlikte bakalım. Tatlımın kıvamı da bu şekilde yumuşacık, ağzınızda eriyip gidecek, dondurmayı asla aratmayacak harika bir tatlı tarifi, tam tutan bir tariftir. Gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve yeni gelecek olan videolarımdan ilk siz haberdar olmak için zil sesinizi açmayı unutmayın. Instagram sayfamdan beni takip ederek ve tariflerimi beğeniyorsanız beğenip yorum yaparak da beni destekleyebilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.